Herkese merhaba arkadaşlar. The Twins'in birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş buldunuz, hoş, hoş geldi. Hoş buldunuz ne amına. Neyse arkadaşlar, iki üç gündür video yok. Gerçekten harbiden kusura bakmayın. Gerçekten müsait olamıyorum. Şimdi boş verin ya neden müsait olamadığımı. Gerçekten müsait olamıyorum. Yani ger tablette de bir iki sıkıntı çıkıyor ben video çekmeye çalışırken. O yüzden videolar bir iki gün gecikti ya. Gerçekten çok kusura bakmayın. Tablet çekimler sırasında ikide bir kapanıyordu chat. Beyler chat namına. Kusura bakmayın o yüzden ya. Evet başladık. Sensitivity niye böyle lan? Oo, oo, sensitivity yarraymış. Neyse chat başlayak şuradan. Ah, spinat ah. Evet başlat bakayım bizi burada. Oğlum ne diyor? Arkadaşlar oyunu daha önce oynamışlığım var ya. Ama böyle kaç, en az üç yılı vardır bu oyunu oynamayalı. Zaten üç yıl önce falan çıktı diye hatırlıyorum. İlk çıktığı zamanlar oynamıştım. Daha da oynad oynadığımı hatırlamıyorum. Ee, bir gezinelim ya. Allah belanı versin. Gerizekalı dakika bir gol bir ya. O iki kişi gelmişler. İkinci kişi de gelmiş. Aptal herifler size. Abo. <laughs> Gelecekler. Biz ay yukarı gideceğiz ya baba. Ne varsa yukarıdadır ya. Tuvalet. Hiçbir şey yok ki anasını satayım. Vallahi çok kötü gidiyoruz ya. Zıplama var oyunda oğlum. Üf. Tamam, harbiden peşime bırakın artık. Bomba. Ananı sikiyorum ben. Lan bomba boş boku bokuna kullandık ya. Vallahi ben Blitz içimde kaldı ya. O revolver part buldum bir tane. Değilmiş.
Au! Ce abi geldiler abi. Abi yarayım. Sıkıştım. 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 Çık. Ha, tamam. Ben çıkacağım ya, amına koyacağım ya. Au! Geldi gene ya. Oğlum bak seni vurarım ha. Oğlum bu önlü arkalı önümü kestiler bunlar benim ya. Siz buraya bir gelin. Ben kaçayım buradan. Aynen öyle. Au! Kaçtım valla. Tam yukarıda çok bir şey yoktu ya. Yukarıyı bir inceledik de çok bir şey bulamadım ben. Bana green key. Ya sikerim green key'ini de ya. <sighs> Bura exit arkadaşlar. Anlamışsınızdır yani. Ee, no, no, no. Aa, vallahi bir tane daha bomba. Fantazi yapıyoruz biz oğlum. Oyundan kaçamam ki ben böyle ya. Şöyle bir droplayayım, bir gelsinler. Ses çıkarayım. Kar kardeşin de aa, kardeşin amına. O da geldi. O da geldi de çok geç geldi. Benamus. Aa! Ya sıkıştım ya, çıldıracağım. Gerçekten çok boşu boşuna öldük ya. Videonun dördüncü dakikası ve ben boş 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 bomboş geziniyorum ya. Zindana mı attınız? Aa valla bir tane daha. Vallahi utanmazız ya. Orada da vardı bir tane bomba. Ses çıkardım, gelmeleri lazım. Da tamam, levyemi de attım yani, gelin bir zahmet. Gel gel. Gel o apçık kardeşini de çağır, o da gelsin. Ay vurmaz oğlum, bunun boyları kaç metre ama. İki metre misiniz ayol? Üç. Ho, patladı ikisi de. Malım. Evet arkadaşlar, bomba plan, pa, pa, per, planımız başarılı oldu. Buradan çıkacağız. Oh var ya, bir rahatım. Arkadaşlar burayı inceleyemedim çok da. Mutfağı inceliyorum şu anda da çok da bir şey yok. Aa, çekiç. Ama levyem var ya. Aa bu ne lan? Bu bu bu. Bunu aklımda tutarım ben. Bir tane daha dinamit var. Bunları aşağıda toplarım ben.
Yukarıyı bir daha gezeceğiz baba. Şu an baya bir rahatız yani. Baya kimse yok. İki buçuk dakika aramızda yoklar. Buralara baktık. Burada da hiçbir şeyimiz yok. Hmm. Yok, hiçbir şeyler yok burada. Burayı açacağız baba. Bir bu, bir bu, bir de bu. Helalsin. O ne lan? Handwheel. Vallahi chat bir şeyler bulduk. Bulduk bulduk. İyi ilerleme. <laughs> Bunu aşağı takacağız. Bir dakika hemen. Hemen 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 hemen. Lan burada var. Uyandılar mı lan? Ayak sesi geliyor. Korkmaya başladım amına. Paranoyaks. Ah bu ne lan? Red key. Niye bokun içine attınız bunu? Arkadaşlar bunu buraya atacağız. Şimdi üç pa... Aa bu ne lan? Şifre kırk bir otuz üç. Bunu da aklımda tutacağım. Şimdi arkadaşlar almamız gereken üç eşyadan birini aldık. Ah bahçe. Aa revolver part. Aa var burada. Burayı unutmuşum bak. Bunları buraya atabiliriz. Plank. Hemen şöyle ben bir atlayayım. Lan çok da bir şey olmadı, mükemmel. Şu an coin var elimde. Artık coin kullanılabilir halde. Ben nasıl çıkacağım buradan? Oo bak gördün mü, adamlar düşünmüş burayı. Ay. Tamam. Au! Aa, vallahi patladı bu gerizekalı. Kardeşi gelmeden çıkmalıyım. Lan çık. Aa geldi. Fake atmam lazım sana. Atamayacağım galiba. Attım lan. Vallahi attım. Bunları buraya atacağım. Hatta dur lan seni açayım böyle. Red key. Au! Dur sen şuraya drop. Attım vallahi. Tamam. O işler çok planladığım gibi gitmiyor ya. Oğlum bir an dondu sandım.
Hmm, boş buralar. Demek öyle ha. Vallahi hiçbir şey bulamıyoruz ya. Tamam bir şeyler bulduk da az bir şey. Nerede lan? Ha, orada. Tamam o salak o gelemez ya. Aha bomba. Dur seni bayıltacağım. O kadar ki ne yapacağım banka. Al lan. Aa! Pat o di. Ne oldu lan? Oha lan yukarıdan bir şeyler patladı. Oha. Levyem nerede lan? Levyemi verseniz oğlum bana. Levyem lazım bana ya. Ya dur lan bu orospu çocuğu varken yapamamıştım bunu. Bunu yapacağım. Şu an kaçış tamam. Şu an kaçabiliyoruz ama üç parçadan birini bulmamız lazım. Bak bir tanesi de orada. Levyem burada. Levyemi ver hele. Ver levyemi ver. Tamamdır babuş. Tamamdır. Acilli yukarı çıkmam lazım. Acilli acilli. Oğlum ben niye aşağı çıkıyorum? Benim acilli aşağı inmem lazım. Paranoyak oldum. Bir dakika. İn şuradan aşağı, bahçeye inmemiz lazım bizim. Bahçe. Evet, kır şu kapıyı. Evet, açık şu anda. Gir şuraya. Oğlum yürü lan. Aha bu ne lan? Iron Cake. Ona buna. Tamam yürü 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 yürü. Elektriği kestik, elektriği kestik. Sayın seyirciler, elektriği kesmiş bulunmaktayız. Evet. Acil yukarı çıkmam lazım. Acil acil. Şimdi evet. Bir dakika. Çıkacağım. Şunu açacağız. Oh tamam. Açtım. Şunu şura zınk. Ulan keşke yanımda tahta getirseydim. Tornavida daha bulmam lazım. Vallahi ay. Neyse bu geri zekalı beni fark etmedi en azından. Sen ver bunu bana. Tamam ben gidiyorum. Hmm. Hmm. Işık gelsen ya artık tamam mı vallahi. <laughs> Ben revolver'ın o son parçasından nerede acaba ya?
Bir dakika. Sen nereye bırakacağız biliyor musun? Seni ben buraya dropluyorum bir. Hmm. Tornavidanın yeri birazcık opsiyonel. Onun yerini çok bilemiyorum. Yani tahmin de yürütemiyorum nerede olduğuna dair. Ama yapacağız yapacağız bir şeyler. Şuradan aşağı inmeyi deneyeceğim bir. Ama şey yapacağım bir ilk. Yukarı çıkıp o revolver parçasının... Aa, ışıklar geldi. Revolver parçasını nereye koyduğumu öğrenmem lazım. Çünkü o lazım bana harbiden. Yani hem işim gereği bir de lazım amına koyayım. Öldürmem lazım bu yaratıkları. Tamamdır. Şu an bana lazım olan bir parça var. Revolver'la. Ha, revolver dedim de bakmayın. Taban şey. Fayton anasını satayım. Onun şu kabzası bana lazım. Allah belanı. Dur beyler dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Asla sıkıntı etmiyoruz. Zink. Tamamdır. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Yok, bir şey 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 yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Evet. Tamamdır, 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 tamamdır. Yani de şöyle şuraya dropladım. Gidin oraya siz bir. Onlar illaki oraya gidecekler. Ben de ne yapacağım o sırada? O sırada neler yapmamız gerek tam liste. Tornavida lazım. Ee, efendim ben söyleyeyim, şuralara bir bakmam lazım. Oralarda çok bir şey yoktur da bana tornavida lazım, torna. Şu an tornavida olmazsa olmaz yani beyler. Asla. Veya revolver'ın son parçasını verin bana. İçine bir şeyler yapabileyim. Hmm, vallahi yok ya. Oyun zorlayacak gibi. Oyun zorlayacak gibi. Hiç şey yapılmaz ya. Vallahi faytonun son parçasını bulsak ben rahatlayacağım. Aa dur lan, burada olabilir bak. kırk iki otuz üç. What? kırk bir otuz üç. O vallahi oldu. Buton mu? Buton ne lan? Aa tamam bak, bu da işimize yarar. Hmm bak gel.
Aşağı inmem lazım. Çabucak, çabucak. Hadi bakalım. İşte şimdi bana lazımsın. Hmm. Tıkla. Gir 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 gir. Adamlar oyunu yapmışlar ama. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Artık güvendeyiz. Kısmen. Şunu şuraya takmam lazım. Geri çıkacağız. Geri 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 geri. Allah belanı versin sen. Öldüm. Aa vallahi ölmedim. <laughs> Ha ha ha. Öl. Sen nasıl verdin bana? Hmm. Öyleli demek. Hmm. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Neredeyse hiç sıkıntı değil. Sen bana da bunu ver. Da şu koca olana bir fake atabilirim. Şuradan yürü. Yürü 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 yürü. Bunun teki arkadaşlar aşağıda as şu minik asansörde verdi. Orası çocuğu gitmemiş. Aa! Ya! Öldük ya. Neyse yapacağız yapacağız. Sıkıntı değil. Asla moral bozmuyoruz. Oğlum. Ne oldu lan? Aptallar aniden reklam koydular. Ödüm patladı ya. Aa, ne oluyor lan? Aa, ne oluyor? Aa! Oğlum ben niye bug'a girdim? Alo. Aa. Arkadaşlar fena bug'a girdik az önce ya. Lan vurdukça vurdular bana ya. Aa. Aa, revolver'ın son parçası. Çocuklar ya. Gelsenize siz bir buraya. Şuraya bir ses yapacağım, bir patlasınlar bunlar. Buradan. Ha, dinamit. Gel. Gel o gö- götü karı kardeşini de çağır. Orospu çocuğu gelsin o da. O da gelsin. Ha. Lan gel.
Pata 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 pata. Ne oldu? Vallahi ikisi de patladı. Helal be. Patlatmacı. <laughs> Neyse vallahi arkadaşlar fırsat bu fırsat, kaçtık kaçtık kaçamadık. Vallahi ölürüz. İkisi de patladı. Vallahi leşler nereye uçmuş? Opsiyonel biraz. Hmm. Az önce vallahi bug'a girdik ya. Uyanıyorum uyanıyorum öldürüyorlardı. Çabuk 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 çabuk. Vallahi tornavida. Wow, tornavida. Mükemmel. Kimse görmeden. Kimse görmeden. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Oradan da tahtayı alacağız. Buradan da sen bana tek doşu ver. Tek doş ne buna? Neyse arkadaşlar. Aha buradan da alabiliriz. Son parça. Tamam. Tıkla. Tamam. Evet. Revolver'ımız hazır artık. Bununla ne yapacağız? Bununla aşağı ineceğim ben. Arkadaşlar. Burada zorlu bir parkur var. Gene de burada dikkatli olmam lazım. Yani ölürsek harbi sıkıntı yani. Elimde revolver var. Şu an baya önemli parçalar taşıyorum yani. Şu tahta bile baya önemli benim için. Gel hadi. Aşağıda arkadaşlar büyük ihtimal kurtuluşumuz için son parça var. Ee, almamız lazım onu. Bakayım harbiden. Bu ne lan? Aynen öyle arkadaşlar, bize lazım olan bir parça var. Bir, iki, üç. Vallahi öldün. Şimdi bir dakika ya. Ben bunu burada bırakmak istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar bir dakika. Şu an fena şeydeyiz. Ben bir şey yapacağım, geleceğim. Tamam arkadaşlar, şimdi hallettim. iki dakika gittim. O faytonu aşağı bırakmak zorunda kaldım. Çünkü burada bırakamazdım. Harbiden lazım yani. Canım da az. Hani salak saçma işler de yapmayalım. Buna amına. Buna sorumsuzluk. Hadi arkadaşlar, yapacağız. Ben yapacağıma inanıyorum ya. Koş artık.
Oğlum dur ya, lütfen dur. Amma var burada arkadaşlar. Ya şu anlık rahatız. Gelsinler hele ya. Gel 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 gel. Kim kimi vuruyor göreceğiz. Aman kodumun çocuğu. Aman aman. Oh pardon arkadaşlar, birazcık küfrü kaçırmış olabilirim. Özür diliyorum. Çık önümden. Çekil önümden geri zekalı. <laughs> Çabuk bunu buraya takacağız. Harbiden istediğim parça. Bunu buradan alabiliyor muyum? Aynen öyle, tamam. Uğraşmaya değmez. Aa, bu kapanmış. Hmm, işimiz var chat. Beyler. Çabucak aldım, gidiyoruz. Ah. Çabuk olmamız lazım. Aşağı gidip tekrardan ışıkları kapamam lazım. Hmm, çabuk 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 çabuk. Yapacağız yapacağız. Şu an ışık kapadım. İki buçuk dakika yanımda yoklar bunlar. Rahat rahat gidebilirim herhalde ya. Koş zıplayarak git. Koş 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 koş. Oo vallahi tamamdır. Ah! Lan var ya, burayı yapamazsam var ya kötü olur ya.
Ah vallahi oldu. Hadi dikkatli bir şekilde tornavidayı ver. Kalkarsam ha, tam şey olmadı. Vallahi billahi son parçada elimde. Tütürü. Tamam şuradan in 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 in. Hay kurtuluyoruz. Ver elması ver. Artık vallahi bay bay ikizler. Woohoo, kaçtık vallahi. <laughs> Öyle man gibi kalırsınız vallahi. <laughs> Güzel koydu ense. Oha bunu bayılttı lan. He, evet arkadaşlar. Congratulations. Congratulations. Vallahi güzel yaptık. Güzel oldu. Bundan da kaçmayı başardık. Video yirmi beş dakika olmuş ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.